Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nden emekliyim. Belirli bir yaşa gelince e, paramın, malımın, mülkümün çarçur olmasını istemedim öldükten sonra. Büyük bir araştırmaya girdim. Sayın Vehbi Koç'un e, böyle bir eğitim vakfı kurduğunu öğrendim. Geldim, buldum. E, pırıl pırıl gençler, e, çok e, çalışkan insanlar görmek istiyorum karşımda. Çünkü Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde de öğrenciler hep böyle pırıl pırıl, çok çalışan, çok e, eğitim, eğitime önem veren kişilerdi. Hakikaten buraya geldiğime çok çok memnun oldum. Çünkü e, aynı mutluluğu devam ediyorum. Şimdi e, bir kere her şeyden önce gençken e, işiniz var, kocanız var, anneniz babanız var, hiçbir güven, e, güven duygunuz yok. Ama belirli bir yaşa geldikten sonra onların hepsi öteki dünyaya gidiyor. Siz tek başınıza kalıyorsunuz. Ben hani tamamıyla öğrencileri düşünerek böyle bir şey verdim. Bir de baktım ki ben çok kuvvetli insanların arkasına dayanmışım. O kadar memnun kaldım ki anlatamam size. Bir kere Emin Bey, Perihan Hanım ve çocukların her biri bana o kadar çok yardımcı oluyorlar ki hiçbir sıkıntı çekmeden, kesinlikle yarınımı düşünmeden büyük bir mutluluk içinde yaşıyorum ve bir aile havası içindeyiz. Hem öğrencilere yardım etmiş oldum hem de kendimi güvene almış oldum. O bakımdan çok çok memnunum. Umarım ki bütün herkes Türk Eğitim Vakfı'na bir yararı olur, bir şeyler bırakırlar. Bir Türkiye'de ilerici, Atatürkçü, çok mükemmel öğrenciler yetişirler. Hepinizi selamlarım.
Sayın Serpil Coşkun Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Hayatta bir gayesi olmayan insanlar bir nehir üzerinde akıp giden saman çöplerine benzerler. Onlar gitmezler ancak suyun akışına kapılırlar.
Aramızda bulunan Türk Eğitim Vakfı Varlık Yönetim Direktörü Sayın Işıl Soyhan'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Merhabalar değerli misafirlerimiz. Ben bir konuşma metni hazırlamadım. Sadece sizinle duygularımı paylaşmak istiyorum. Çünkü şu anda çok ciddi bir duygu yoğunluğu yaşıyorum.
Ee, biz Türk Eğitim Vakfı'nda TEV camiasını hep TEV ailesi olarak tanımlarız. Çünkü e, değerli bağışçılarımız bu ailenin büyükleridir. Ve bu ülkede hayırseverlik bilincinin, yardımlaşma bilincinin bitmediğini, yitmediğini ispatlayan e, büyüklerimizdir. Çocuklarımız, bursiyerlerimiz bizim ailemizin küçük fertleridir. Onları her zaman koruyup kollama, en iyi geleceği hazırlama görevi bize düşer. Biz bu bilinçle çalışırız. Ancak bugün e, yaptığım küçük sohbetlerde şunu gördüm ki, e, insanın karşısına ailesi gibi kucaklayacak, onu ailesi gibi benimseyecek insanlar ve kurumlar çıkabilir. Biz bu insanların hayatlarından bir şekilde geçmişiz. Bağışçılarımızın evlatları olmuşuz, onları e, kucaklamışız, onları sevmişiz, benimsemişiz ve çocukları gibi onlara e, kol kanat germişiz. Bursiyerlerimiz bizim evlatlarımız olmuş, onların e, geleceğini hep birlikte inşa etmenin yollarını aramışız. İyi ki hepimizin yolu birbirinden geçmiş diye düşünüyorum. Gerçekten e, kısa bir konuşma olacak ama duygularımı ifade etmek istedim. Emin Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir ortamda bizleri buluşturduğu için ve bizleri davet ettiği için. Hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Çok teşekkürler.
Sayın Işıl Soyhan'a teşekkür ediyoruz.
Atamızın sanatçıya verdiği büyük değeri gösteren bir hatırada şöyledir. Türk ulusunun kültürel alanda da gelişiminin şart olduğunu belirtmiş, güzel sanatlarda muvaffak olmak, bütün inkılaplarda başarıya ulaşmak demektir. Güzel sanatlarda muvaffak olmayan milletler ne yazık ki medeniyet alanında yüksek insanlık sıfatıyla yer almaktan ilelebet mahrum kalacaklardır.
Şimdi de Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuarı Piyano Bölümü öğrencisi Cihan İnçukur bizlere piyano repertuarından Rahminanov etüt eserini icra edecek. Eserini sunmak üzere arkadaşımız Cihan'ı davet ediyorum. Yarın Dünya Dans Günü ve programın ilerleyen zamanında Akdeniz Üniversitesi Dans Topluluğu'nun bize küçük bir gösterisi olacak. Ayrıca yemeğin sonlarına doğru Akdeniz Üniversitesi Antalya Devlet Konservatuarı öğrencilerinin dinletisi olacak ve programımız saat üçe kadar devam edecektir. Bitiminde günün anısına tüm katılımcılarla fotoğraf çekilecek olup bilgilerinize sunarım.